Herkese selamlar arkadaşlar. İkinci aşamayı geride bıraktık ve artık Major'da üçüncü aşama yolculuğuna geçiş yapıyoruz. Üçüncü aşamada tabii ki de gözlerimiz Aurora'nın üzerinde. Bunu konuşmaya başlayacağız ama özellikle pick'em tarafından bakarak şöyle bir aşama ikiyi konuşalım. Aşama ikiye geldiğimizde bu konuda size dürüst olacağım. Bir Major turnuvasının pick'em tarihinde gördüğüm gelmiş geçmiş en problemli aşamaydı. Yani sadece bizim tahminlerimiz işte az bir şey yanıldı falan gibi değil. Baya baya dünyadaki tahminlerin çok çok büyük bir oranının yanıldığı bir aşama oldu ki bunları da size şimdi tek tek anlatmaya başlayacağım. Birincisi tabii ki Falcons. Falcons sadece bu aşamanın değil aslında turnuvanın favorilerinden bir tanesiydi. Hatta bir sonraki aşamada olmasını bekliyorduk Stage üç ile başlamasını ama bu aşamaya geldiği noktada da rahat rahat herhalde çıkar buradan diye düşünürken sadece bir maç kazanabildi Falcons ve üç bir ile veda etti gruplara. İki tane üç sıfır tercihinin bir tanesi yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında Falcons'tır herkesin burada. O yüzden bu direkt yatarken bir kısmı da hani sürpriz bir mağlubiyet alabilir deyip büyük ihtimalle üç bir üç iki havuzuna koymuştu ama Falcons orayı da batırmayı başardı. Peki diğer üç sıfır adayları kim olabilirdi? FaZe yazan bir grup vardı. Ben açıkçası biraz best of one'lardan çekiniyordum FaZe için ama FaZe de iki sıfır yaptıktan sonra üst üste iki maç kaybederek oradan üç iki, üç bir havuzuna düştü. Son maçı kazandı belki ama yani oradan da bir kayıp var üç sıfırlar konusunda. Furia yazanlar vardı. üç sıfırda yine kayıplardan bir tanesi çünkü Furia üç bir ile buradan çıkmayı başarıyor. Yine favorilerden bir tanesi Heroic. Heroic de son maçını kaybederek hem de turnuvaya veda etti. iki üç ile grup aşamasını bitirdi. Yine böyle çıkıştaki takımları kovalayanlar için bait tercihlerden bir tanesiydi. üç sıfır noktasında onlar da iki üç ile hem de kayıp yaşadılar ki onların da gruptan çıkması bekleniyordu. üç bir üç iki havuzuna konmuştu. Yine üç D Max üç sıfır'a çıkması beklenen takımlardan bir tanesi üç bir ile çıktılar. Bazıları Virtus Pro'yu koymayı tercih etti. Virtus Pro da genelde aslında üç bir ve üç iki havuzuna konmuştu. Onlar üç sıfırla çıktılar. Yani gerçekten üç sıfır tercihleri tamamen çorba oldu. E, belki Virtus Pro'yu koyan bazı kişilerin e, belki de oradan bir tahmin tutturduğunu söyleyelim. Gelelim başka bir kriz noktasına, sıfır üçlere. Burada turnuvanın en zayıf takımlarından bir tanesi olarak görünen M A T sıfır üçe konmuştu. Onlar O G'yi yenerek ki on iki altıdan gelen bir comeback'ten bahsediyoruz. Yani O G gerçekten en azından belki onları yense sıfır üç tahminimizi getirecekti ama oradan M A T'nin bir galibiyeti yine sıfır üçleri patlattı. Yine zayıf diyebileceğimiz takımlardan bir tanesi Lynn Vision sıfır üçü geçtim, üç iki ile gruptan çıkmayı başardı. Yine buraya yazılan takımlardan bir tanesi Legacy belki maç kazanamaz diye beklenirken Legacy üç sıfırla gruptan çıkıyor. Ve belki yine buradan çıkamaz diye düşünülen sıfır üç takımlarından bir tanesi Nemiga da üç iki ile gruptan çıkmayı başardı. Yani hem üç sıfır hem sıfır üç tahminlerinin ne kadar ters bir şekilde sonuçlandığını belirtelim. Son olarak da üç bir üç iki havuzunda olan takımlarla ilgili sürprizleri biraz konuşalım. Ee, BetBoom B B takımının buradan çıkması yine bekleniyordu. Hatta üç sıfıra koyanlar bile vardı. B B sıfır üç yaparak e, turnuvaya veda etti. Büyük bir hayal kırıklığı. Yine bir önceki aşamanın Stage birin en formda takımlarından bir tanesi olarak görünen O G galibiyet alamadan sıfır üçle buraya veda etti. Az önce bahsettiğim gibi B eight yine üç bir üç iki havuzuna konan takımlardan bir tanesi olarak çıkamıyor.
M I B R üç bir üç iki havuzundan bir takım olarak çıkamıyor. Yine Heroic aynı şekilde. Tyloo'yu koyanlar da vardı. Onlar da çıkamadılar. Ya gördüğünüz üzere bütün tahminlerin inanılmaz bir sapma yaşadığı ve e, benim de bir Major tarihinde gördüğüm en karışık aşamadan sonra şimdi Stage üçe geliyoruz. Üçüncü aşamanın eşleşmeleri de belli oldu tabii ki. Oralara baktığımızda en çok merak ettiğimiz Aurora FaZe maçı var ki o maçın analizini yine maçtan önce size yarın paylaşıyor olacağım. Tabii ilk maç eşleşmelerine baktığımızda bir G iki üç D Max dikkat çekiyor. Yine aynı şekilde MongolZ Furia maçı dikkat çekiyor. üç sıfırla buraya geçen Virtus Pro MOUZ'la karşılaşacak. Değişik bir maç olabilir. Şu an video çektiğim tarih olan arkadaşlar on bir Haziran saat on iki on üç civarından itibaren yaklaşık bir buçuk gününüz var. on iki Haziran akşamı saat altıya kadar tahmin yapabilirsiniz. Videoyu bir buçuk gün öncesinden çıkartıyorum en hızlı şekilde olabilecek noktada. Tekrar hatırlatacağım şekilde isterseniz oyun içerisinden bu tahminleri yapıp kitleyebilirsiniz. İsterseniz de H L T V ile Steam'i bağlayarak direkt internet sitesi üzerinden H L T V'nin bunları yapabilirsiniz. Gelen sorulardan bir tanesi, ben ikinci aşamayı kaçırdım veya ikinci aşamayı yanlış yaptım, ne olacak, bir daha tahmin yapamayacak mıyım? Hayır, devam ediyor tahminleriniz. Stage üç dediğimiz aşama üç ve playoff'lar için yine tahmin yapabilirsiniz. Böylece görevlerinizi tamamlayıp daha fazla kutu alma şansınız olur. Yani bütün şansınız bitmedi ama elmas alma şansı kalmadı artık Stage iki tahminlerinin artık tamamlanmasıyla beraber, eğer burada doğru tahmin, beş tane doğru tahmin yapamadıysanız. Stage üç formatı da arkadaşlar bir ve iki ile aynı şekilde, yani tek harita dediğimiz Best of One'larla beraber başlayacak. Swiss format şeklinde geçen üç galibiyet alan takımın playoff'lara çıktığı, üç mağlubiyet alan takımın da turnuvaya veda ettiği bir aşama olacak. Yine eşleşmeler adım adım simülatör üzerinden bakılabilir eğer ona göre tahmin yapmak isterseniz ama tavsiyem çok çok ileriki aşamalara bakmayın. Sadece bir iki aşamaya bakarak biraz e, fikirlerinizi desteklemiş olursunuz. Şimdi gelelim ilk tahminlerle beraber. Tabii buraya geldiğimizde en formda olan takımlar hangisi? Vitality, Mousesports ve Spirit ön plana çıkıyor. Bu üç takımı ben diğer takımlardan biraz daha yukarıya doğru koyuyorum. Çünkü bu takımlar hem yıl içerisinde çok fazla birbiriyle oynadılar ki bu aşamalar genelde yarı final, final gibi yerlerde. Hem de kupalara ambar koyan aslında genel olarak bu takımların olduğunu söyleyebiliriz. Doğal olarak bu takımların bir tanesinin üç sıfır olma ihtimalini konuşabiliriz. Tabii ki Best of One formatı yine çok zorlayıcı ve sürpriz açık olacak arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum. Ama amacımız tabii ki de tahminleri başarılı bir şekilde yapmaya çalışmak. O yüzden üç sıfır tahminlerinde ileriki aşamalarda şöyle baktığımızda Mousesports'la Spirit arkadaşlar iki sıfırda eşleşebilir gibi görünüyor. Tabii ki tüm maçların kombinasyonlarını kontrol etmek mümkün değil. Ama böyle bir ortamda Vitality'nin biraz daha iki sıfır ve üç sıfıra gitmesi olası gibi. Ben açıkçası Vitality'nin çok zorlanacağını düşünüyorum tek harita formatında. Özellikle de üstlerinde çok büyük bir baskı olacak. Yani yılın en iyi takımı bu kadar iyi geldiler, artık Major'da alırlar herhalde baskısı çok zorlayıcı bir pozisyon. Ama buraya bir üç sıfır takımı yazılacaksa ben Vitality yazılır diye düşünüyorum. İkinci üç sıfır takımına baktığımızda dediğim gibi aslında eşleşmeleri biraz kontrol ettiğimizde sanki Mousesports'la Spirit iki sıfır maçı oynayacak gibi duruyor. Mousesports'la Spirit yıl içerisinde birçok kez karşılaştı. Çok yakın maçlar geçiyor ama genelde Mousesports bir şekilde kazanmayı başaran taraf oldu. Ama ben burada biraz daha farklı bir tarafa gideceğim. Çünkü Major baskısı Mousesports'u bence zorlayacaktır. Çünkü Mousesports'un genç oyuncuların genelde Baskı altında bu tarz büyük aşamalarda sorun yaşadığını görüyoruz. Birazdan konuşacağız. Mousesports'un ben yine gruptan çıkmasını bekleyeceğim ama Spirit'e karşı sanki kaybeder gibi duruyor. Böyle bir durumda da Vitality ile beraber sanki Team Spirit üç sıfırları alır gibi. Şimdi sıfır üç noktasına geldiğimizde açıkçası bu aşamadan katılan takımların herhangi birisinin sıfır üç yapmasını beklemiyorum ben. Tabii ki Liquid biraz korkutmuyor değil. İnanılmaz dengesiz bir takım. Ama benim kafamda biraz daha Nemiga var gibi sanki. Çünkü önceki maçlarını takip ettiğim noktada Nemiga'nın ben çok derin, çok detaylı bir oynadığını düşünmüyorum. Yani ilk aşamadan üç bir, ikinci aşamadan üç iki ile geçerken özellikle nispeten beklentinin altında kalan takımlara karşı galibiyetler geldi. Dün en önemli maçlardan bir tanesi biliyorsunuz Nemiga Heroic açısındandı. Heroic maçlara çok iyi başlayıp belki de koparıp bitirecekken genç kadronun biraz tecrübesiz, heyecanlı oynayışı, Nemiga'nın sakin, kontrollü, klasik bir C I S ekibi oynaması şeklinde geçen maç performansıyla beraber galibiyetle sonuçlandı. Yani önceki aşamada M I B R, M A T ve Heroic galibiyetleriyle beraber çıktıklarını görüyoruz. üç bire baktığımızda Imperial, Lynn Vision ve FlyQuest galibiyetlerini görüyoruz ilk aşamada. Yani Nemiga'nın büyük maçlar veya büyük platformlardaki rakiplere karşı ben biraz zorlanmasını bekliyorum. O yüzden bu aşamanın bence zayıf takımlarından bir tanesi olan Nemiga sanki burada artık turnuvaya veda eder. Şimdi ikinci takıma geldiğimizde açıkçası çok kafamda net bir seçim yok. Niye? Şimdi Legacy son aşamalarda hep elenmesini, bir yerde tıkanmasını beklediğimiz takım üç sıfırla buraya geldi. Gerçekten çok şaşırtıcı bir nokta. Legacy'nin ben son sekiz yapmasını beklemiyorum. Bu gruptan çıkmasını beklemiyorum ama ya bu kadar motive olmuş, bu kadar kendine özgüveni artmış bir takımın da sıfır üç yapar e, tahmini bence çok kolay değil. Buradaki aklımızdaki bence en büyük detay ilk maçı Vitality'ye karşı oynanması. Yani Vitality Legacy'yi yenerse belki Legacy biraz moral bozukluğuyla başlayabilir gibi görünüyor ama yani Legacy'nin orada bir sürpriz çıkarma ihtimali bile olabilir. Çok garip bir takım gerçekten. Diğer taraftan karşımızda Pain var. Pain açıkçası benim gözümde çok iyi bir kurayla bir önceki aşamayı geçti. Yani ilk maçları Nemiga, Best of One'da galibiyet. Dediğim gibi zaten Nemiga'nın ben çok iyi bir takım olduğunu düşünmüyorum. Sonrasında gelen bir Furia galibiyeti. Orası biraz Brezilya derbisi, sert bir maç, böyle heyecanlı. Bir roundla maçı kazanmayı on üç on bir ile başardılar. Sonrasında net bir Virtus Pro mağlubiyeti var. Ve Lynn Vision'a karşı da Decider maçını oynayıp iki sıfır yenerek çıkıyorlar. Yani Pain'in bence çok iyi Counter Strike'ından daha çok iyi bir kurra, iyi bir seçimle birlikte ben bu aşamaya geldiklerini düşünüyorum. O yüzden Pain'in zorlanmasını bekliyorum bu aşamada. Ve tabii ki aklımızda da Lynn Vision var. Yani Lynn Vision'da çok romantik bir hikayeyle beraber son on altıya kadar kalmayı başardı. Yani dün de en son galibiyetlerini Bate'e karşı alırken çok motive, çok heyecanlı bir maç izlettiler bize. Lynn Vision da buradaki üçüncü tercih gibi duruyor gruptan çıkamama noktasında, hatta sıfır üç yapma noktasında. Yani bu son tercih arkadaşlar size bırakıyorum. Ben e, bu aşamanın favori ilk sekiz, ilk on takımından e, bir sürpriz çıkmasını beklemiyorum sıfır üç noktasında. Sadece biraz Liquid kafamı karıştırıyor.
Dediğim gibi hani olası ihtimallerden bir tanesi olarak iki takım da sıfır ikiye doğru giderse bir Pain Nemiga eşleşmesi de olabilir. Burada da en azından belki bir tane e, garanti altına alma ihtimalimiz olur diye düşünüyorum. Yani üçüncü aşamaya geldiğimiz bir noktada arkadaşlar sıfır üçleri seçmek çok kolay değil. Çünkü sıfır üç yapmasını beklediğimiz bir takımın yani buraya çok böyle özgüvenli, önceki aşamalarda iyi işler yaparak geldiğini görüyoruz. O yüzden en zor sıfır üç aşaması bence üçüncü aşamanın sıfır üçleri ve burada da benim tercihim Pain'le beraber Nemiga olacak. Ve gelelim gruptan çıkması beklediğimiz diğer takımlara. Az önce bahsettiğim üzere Mousesports'un ben Split'e kaybetse dahi yine gruptan çıkacak performansı ortaya koymasını bekliyorum. O yüzden buraya mutlaka belirteceğiz. Bu aşamaların sahneye çıkmadan belki de en iyi takımlarından bir tanesi olan Mongols'u yine buraya yazmaktan çekinmememiz gerekiyor. Yine ortaya koyduğu iyi Counter-Strike'le beraber ve motivasyon odaklı oyunlarıyla birlikte üç D Max'in de ben yine bir şekilde buradan çıkacak bir takım olmasını bekliyorum. Çünkü son bir buçuk belki de iki yıldır sürekli konuştuğumuz çok iyi bir takım üç D Max ve yine gruptan çıkacak performansa gelebilir. Buradaki seçimden sonra doğru yaklaşırken tabii ki takımımızı da buraya koymaktan çekinmeyeceğim. Aurora Best of One'ları sevmez. Bunu zaten maç yorumlarında biraz konuşacağım. Takımımızı en çok zorlayan şeylerden bir tanesi bu ama bu sene bütün turnuvalarda playoff yapmayı başarmış bir takımımız için de yine buradan playoff yolculuğu gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi son iki slota baktığımızda acayip iyi takımlar kaldı. Yani turnuva sonrası takım değişecek olsa da G iki burada. Yılın belki de hayal kırıklığı takımlardan bir tanesi Navi var. Simple'la birlikte FaZe pozitif bir e, vibe'la birlikte buraya doğru geliyor. Güçlü ve kaliteli kadrosuyla Liquid, son dönemin iyi takımlarından bir tanesi Furia ve bir önceki aşamayı üç sıfırla geçmiş bir Virtus Pro var. Yani son iki slota baktığımızda bu iki takımı ben yerleştirmekte bayağı zorlanıyorum. Ben yine burada sanki biraz tecrübeye doğru gidip bu aşamaları oynamayı bilen Blade ve öğrencileriyle birlikte Navi'yi buraya yazmak gerektiğini düşünüyorum. Mutlaka iş en büyük turnuvaya geldiğinde Navi belli bir seviyede oyunu tutacaktır diye düşünüyorum. İlk maç itibariyle de karşılarında Nemiga gibi zayıf bir takım var nispeten. Turnuvaya motive başlamak, iyi başlamakla birlikte arkasına getirebilirler. Şimdi son slot için tekrar bir adayları konuştuğumuzda G iki, Liquid, Virtus Pro, Furia kalıyor benim gözümde. Şimdi G iki için ben bu turnuvanın bir hayal kırıklığı olmasını bekliyorum. Zaten turnuva sonrasında hem koç hem de oyuncuları değişecek. Yani koç ve A W P pozisyonları Heroic'ten gelecek oyuncularla doldurulacak. O yüzden G iki'nin ben her ne kadar tabii ki başarı odaklı olarak buraya gelseler de kafalarının biraz da zaten bizde işler çok iyi gitmiyor kısmında olduğunu düşünüyorum. Liquid bence kadro olarak son sekizi görebilecek bir takım. Ama onlardaki hayal kırıklığı inanılmaz. Dallas'ta en son MOUZ'la beraber bize kaybettiler hatırlıyorsanız iki sıfır iki sıfır. Ondan önce Melbourne'de yine Mongols'a kaybederek elendiler. Bükreş'te üçte sıfır çektiler biliyorsunuz harita kazanamadan. Yani bu takımın bu kadar dengesiz ve çalkantılı oyunuyla beraber e, gruptan çıkması çok kolay olmaz. Tabii ki ev sahibi olmalarının verdiği bir ivme olacaktır ama ilk maçta Lynn Vision gibi tehlikeli bir takım var karşılarında.
Yani ben Liquid'i burada yazmakta biraz zorlanıyorum. Virtus Pro etkileyici bir üç sıfırla ikinci aşamaya geçti demiştik. Bu aşamaları böyle dikkatli, özverili oynayan bir C S takımı olarak adaylarımdan bir tanesi kafamda. Diğeri de Furia. Ama Furia kısmına da geldiğimde Furia'nın biraz büyük maç kazanma problemi olduğunu düşünüyorum. Önceki gerek Astana turnuvası olsun, gerek diğer turnuvalarda evet güzel bir çıkış geldi. Modo ile beraber Yekindar kadroya katıldıktan sonra Furia'nın o üzerindeki ölü toprağını attığını söylemek lazım ama Furia'nın ben bu kadar iyi takımın olduğu bir aşamadan son sekize kalmasını pek beklemiyorum. Mutlaka tıkanacaklardır. Zaten baktığımızda yine ikinci aşamada bence nispeten iyi bir kuralları vardı. Yani Lynn Vision maçıyla başladılar. Az önce bahsettiğim Pain maçı bir roundda kaybedildi tek harita. Sonra M A T geliyor karşılarına, temiz bir galibiyet maçı. Ve son maçta da Bait'le karşılaştılar. O da yakın geçen üç haritaya giden bir maçtı ki kaybedebilirlerdi. Geride başlamışlardı. Ondan önce Dallas'ta Gamer Legion ve MongolZ mağlubiyetleriyle elendiler. Hatırlarsanız Astana'da Aurora olarak onları yenmiştik ama o turnuvada dikkat çekerken yarı finale kadar şunları yapmışlardı. M I B R, Gamer Legion, Odik gibi takımları yenmişlerdi. Yani Mongols'la Spirit'e kaybettiler. Yani ben burada Furia'nın özellikle sert maçlar geldiğinde zorlanmasını ve kaybetmesini bekliyorum. Burada ilk maç zaten Mongols'la beraber başlıyor. Devamında da işler çok kolay görünmüyor. O yüzden bir önceki aşamanın da hatırına Virtus Pro'nun o dirençli sağlam oyununun ben yine üç bir üç iki havuzunda olabileceğini düşünüyorum ama yani Aurora, MongolZ, Mousesports ve üç D Max dışında bu üç bir üç iki havuzunda arkadaşlar çok çok kafama yatan bir sonuç yok. Son iki takımı değiştirebilirsiniz gönlünüzce sanki ama Navi ve Virtus Pro tercihleri yüzde yüz güvendiğim tercihler değil. Şöyle baktığımızda mantıklı duruyor. Evet, son aşamada arkadaşlar böyle bir tercih havuzum oldu. Tekrar hatırlatayım. Vitality ile beraber Spirit'in üç sıfırdan çıkmasını bekliyorum. Pain ile beraber Nemiga'nın da sıfır üç havuzunda elenmesini bekliyorum. üç bir üç iki havuzunda da takımımız Aurora, MongolZ, Mousesports, üç D Max, Navi ve Virtus Pro olur gibi. on iki Haziran Perşembe akşamı altıya kadar tahminlerinizi arkadaşlar. Kitleme süreniz var. Maçları da on iki Haziran akşamı saat altıdan itibaren yine tüm maçları kendi kanalımdan Türkçe sunumlu olarak Twitch'te yayınlıyorum. Major boyunca bu heyecan son sürat kanalımda devam edecek ki yani birkaç gündür yaptığımız yayınlar inanılmaz efsane. Geç saatlere kadar çok saçma maçlar, çok değişik oyunlar, çok enteresan skorlarla beraber de çok keyifli, acayip e, aksiyonlu bir Major oluyor. Benim şimdiye kadar seyrettiğim en zevkli Major'lardan bir tanesi. O yüzden yayınları da mutlaka beklerim. Aurora maçlarının tekrarı da yine YouTube'da olacak. Merak etmeyin. Aynı zamanda Aurora maçları için de özel maç önü videoları da yine YouTube kanalımda olacak. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Tahminlerinizde umarım şansınız yanınızda olur ve altın elmas yolculuğunda istediğiniz sonuçlara ulaşırsınız diyelim. Bir sonraki videomuz ve daha yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.